Eyvallah, kayıt yaptım. Evet arkadaşlar, haydi bakalım başlayalım. Biraz şu tabloyu oturtturalım sizde. Tablo oturtturalım. Bugün hangi etütüm var bilmiyorum ama benim etütüm vardı. Evet, tabloyu oturtturalım arkadaşlar. Şimdi tablodan sonra grafiklere geçeceğim. Grafiğin oturabilmesi için ilk önce tablonun oturmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, haydi bakalım başlayalım. Diyorum ki x kare, heh, tamam Sebahat, iyi güzel. Birdeydi herhalde. Ee, x kare, durun bakalım gözüküyor mu onu bir teyit edeyim. Heh. X kare arkadaşlar. Gözüküyor mu? Evet gözüküyor. O da iyi güzel. Her şeyimi kontrol edeyim. X kare eksi beş x artı altı çarpı birazcık daha zor geliyor arkadaşlar. yedi eksi x'in karesi bölü x kare eksi bir eşittir sıfır arkadaşlar. Diyorum ki size bu eşitsizliğini sağlayan eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı vardır? Kaç farklı tam sayı vardır? Hatta bu tam sayıların toplamını da sorabiliriz arkadaşlar. Evet. Buyurun bakalım. Evet. Güzel. Güzel. X kare eksi beş x artı altı çarpı yedi eksi x'in karesi bölü x kare eksi bir. Bayağı abarttı diyor Betül Hoca şimdi içinizden. Betül Hoca bayağı bir abarttı bunu. Dört tane ne vardır? İçinde çift katlı kök var mıdır? Yok mudur? Kökleri nelerdir? Onları bulalım ilk önce. Katlı kök var mıdır acaba içinde? Hı. Var mıdır arkadaşlar? Hadi bu sınıfı bugün aktif görmek istiyorum. Hadi bakalım. Haydi dostlar. Böyle yok. Biraz aktif olacağız. Hadi bakalım. Mehmet, Emre, Doğukan, Beyza, Başak. Dört tane Sadık. Alparslan. Evet. Şimdi eşitliğin sağlayan kaç farklı tam sayı değeri vardır?
Mehmet niye? Toplamına cevap ver. Kaç tane olduğuna cevap ver. Önemli değil. Neden Mehmet? Bugün keyfin yok mu? Evet arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı tam sayı diyor ya. Yapmam gereken şey ilk önce ne var? Köklerini bulmak olacak. İlk neyi bulduk arkadaşlar? Hepsinin ayrı ayrı kökünü bulacağım. Çarpanlara ayıralım. X kare eksi beş x artı altıyı arkadaşlar. Çarpanlarını ayırdığımızda x kare eksi beş x artı altıyı çarpanlarını ayırdım. X x diye eksi üçe eksi iki değil midir arkadaşlar burası? Eksi üçe eksi iki değil mi? Yazarken nasıl yazacağım? Karşılıklı yazacağım. Yazalım. X eksi üç çarpı burası ne oldu? X eksi iki çarpı yedi eksi x'in karesi mi arkadaşlar? yedi eksi x'in karesi bölü x kare eksi biri de arkadaşlar çarpanlarını ayırdığınızda ne vardır burada arkadaşlar çarpanlara ayırdığınızda? iki kare farkı yok mudur? iki kare farkı vardır arkadaşlar. iki kare farkı varsa arkadaşlar x artı bir çarpı x eksi bir diye ayrılmaz mı bu? Buraya kadar bir sıkıntı var mıdır arkadaşlar? Buraya kadar bir sıkıntı, bir problem var mı dostlar? Yok. Küçük eşittir sıfır. Hocam şimdi köklerini bulmak istiyorum ben. Ne yapacağım köklerini bulmak için? Her birini sıfır yapan değeri bulmam lazım. Burayı sıfır yapan değer x'in üç olduğu değer. Sıfır yapan değer x'in iki olduğu değer. Sıfır yapan değer yedi eksi x'i sıfır yapan değer yedi değil midir arkadaşlar? yedidir ama bu yediye dikkat edin arkadaşlar. Parantezin karesi yani yediden kaç tane var burada? iki tane mi var arkadaşlar? O zaman yedi nedir arkadaşlar? Çift katlıdır. Çift katlı. Çünkü burası yedi eksi x çarpı yedi eksi x'tir. iki tane olacaktır. O zaman çift katlı kök. E, o zaman başka kim var? Şurayı sıfır yapan değer eksi bir. Şurayı sıfır yapan değer maşallah bir var. Bayağı bir şey çıktı buradan. Bayağı bir şey çıktı. En uzunu böyle gelir zaten. Hemen koyuyorum arkadaşlar. Nasıl koyduk arkadaşlar bu kökleri? Küçükten büyüğe doğru koyuyorduk. Eksi bir en küçük. Sonra kim var? bir var. Sonra kim var? iki var. Sonra kim var? üç var. En son kim var arkadaşlar? yedi mi var? Şimdi diyorum ki arkadaşlar ben. Buraya kadar bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Buradan sonra devam edeceğim. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? M F'de var mı bir sıkıntınız buraya kadar? Eksi bir, bir, iki, üç, yedi.
Devam hocam. Devam et. Düz git diyorsun hocam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk bundan sonra? En sağdan başlayacağım ama şurada dikkat etmem gereken bir şey var. X eşittir yedi de çift katlı mı? Çift katlı. O zaman çift katlı olduğunu gösterir şekilde iki tane koyuyorum. Şimdi üç bu kümeye dahil mi? üç bu kümeye dahil mi? Burayı sıfır yapar. sıfıra eşittir dahil. O zaman içini boyuyorum. iki bu kümeye dahil mi arkadaşlar? iki burayı sıfır yapar, değil mi? O zaman koyuyorum içi dolu. bir ile eksi bir bu kümeye dahil midir peki? bir ile eksi bir bu kümeye dahil midir arkadaşlar? bir ile eksi bir. Neden? Çünkü paydayı sıfır yapar değil mi? Payda hiçbir zaman yedi dahil. yedi dahil ama yedide şöyle bir durum var. yedi çift katlı kök. O yüzden ikili gösterdim. Hatta şöyle içini boyayayım daha iyi olur. Oldu mu? Çift katlı kök ya. O yüzden öyle gösterdim. Şimdi arkadaşlar eksi bir ile bir dahil değil. Neden dahil değil? Çünkü paydayı sıfır yapar. Payda sıfır olmaz. Tanımsızlık getirir. O zaman burası açık. Burası açık. Gelelim en sağdan işaret tablosunu yapacağız. Şimdi x burada pozitif. Şurası pozitif. X'in önündeki katsayı pozitif. Şimdi eksi x diyor ya. Eksi x. Şimdi bu x'in önündeki eksi ama karesini aldığımda burası ne olacaktır arkadaşlar? Pozitif olmayacak mıdır? Aman ha dikkat. Burada x'in önündeki katsayı e, e, işaret eksi ama burada karesini alırsak arkadaşlar eksinin karesi pozitif olacaktır. X'in katsayısı pozitif, x'in katsayısı pozitif. Pozitif, aşağısı da pozitif. Böldüğümde ne gelecektir? Pozitif mi gelecektir? O zaman en sağdan pozitifle başlayacağım. Pozitifle başladım. Kökle karşılaştım. Normalde işaret değiştirmesi gerekiyordu. Ama ne var burada arkadaşlar? Çift katlı kök var. Ben neyi biliyorum? Çift katlı kökte işaret aynen yazılır. Değişmez. Artıysa artı. Geldim. Tekrar kökle karşılaştım. Burası tek katlı bir kök. O zaman işaret değişecektir. Eksi. Geldim. Tekrar kökle karşılaştım. İşaret değişecektir. Artı. Geldim. Tekrar kökle karşılaştım arkadaşlar. İşaret değişecektir. Eksi. Tekrar kökle karşılaştım arkadaşlar. İşaret değişecektir. Artı. Var mıdır burada bir problem arkadaşlar? Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Alparslan, Başak, Beyza, Doğukan, Emre, Hüseyin, Hatice, Mehmet, Nadide, Sadık, Sebahat, Yiğit.
Tamam, o zaman devam edelim. Bunu yaptım. Artı artı eksi artı eksi artı. Benden ne istiyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yerleri mi istiyor? Sıfırdan küçük olduğu yerler ahında burayla burası değil mi? Kim var burada arkadaşlar? Eksi bir ile bir aralığı var. Bir de iki ile üç aralığı mı var? Şimdi arkadaşım eksi bir ile bir aralığındaki ifadeler var. Eksi bir ile nereye yazsak onu da? Eksi bir ile bir var. Bir de iki ile üç var. Eksi bir ile bir bu kümeye dahil mi arkadaşlar? Benden tam sayıyı soruyor zaten. Eksi bir ile bir arasında kim var? Eksi bir var. sıfır var hocam. Bir de kim var? bir mi vardır? Eksi bir, sıfır, bir vardır. Ama eksi bir ile bir bu kümeye dahil değil. O zaman buradan gelecek olan kim var sadece? sıfır var. iki ile üç arasında zaten tam sayı yok ama iki ile üç bu kümeye dahil mi? Dahil. iki var, üç var. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar. Bunları yazdınız ya. Cevabı üç derseniz arkadaşlar o zaman güme gidersiniz. Neden güme gidersiniz? Çünkü şöyle bir şey var. Tamam burası güzel, hoş da ama buradaki yedi sayısı da buradaki yedi sayısı da bunu sıfır yapmıyor mu arkadaşlar? E, eşitlik olduğu için o zaman x yerine yedi koyduğumda sıfır yaptığına göre o zaman kim var bir de arkadaşlar? yedi mi olacaktır? E, o zaman kaç tane vardır o zaman arkadaşlar? dört tane değer vardır. sıfır, iki, üç, yedi. Bu mesela gelebilecek en zor sorulardan bir tanesi bu şekilde. <coughs> Zor değil de karışık. Tamam mıdır dostlar? Geçiyorum bu soruyu. Anlaşılmayan bir yer var mı? Sizden ricam cevap şıklarında üçü bulup direkt yazmayın arkadaşlar. Bir de burada kim var? yedi var. yediyi unutmayalım. Geçeyim mi? Soruyu. Anladım. Çözeceğim zaten. Hatta onu size böyle çok güzel bir sürprizim var. Onu size ben vereceğim. Şuraya çözelim. Güzel bir etkinlik yapacağız sizinle şimdi. Hoşuma giden. Geçen ders denedim. Hoşuma gitti. Ee, onda ne yapalım? Ne yapalım? Hmm, bir tane örnek yapalım o zaman. X kare eksi üç x artı iki bölü x eksi birin karesi Büyük eşittir sıfır. Tamam mıdır dostlar? Büyük eşittir sıfır. Arkadaşlar diyorum ki bunun arkadaşlar neyini isteyelim? Çözüm kümesini isteyelim. Çözüm kümesini isteyelim. Bir soruya bakın arkadaşlar. Bir soruya bakın. Bir çözmeye çalışın. Bir çözmeye çalışın soruyu. Bakalım cevapları alayım sizden. Da şuraya x eksi üç yapalım arkadaşlar. X eksi üç olsun. Daha güzel olur. Daha egzantrik olur. X eksi üç yapalım. X eksi üçün karesi. Çözüm kümesi nedir? Hı. Hatta şöyle şık da verelim. A şıkkı ne olsun mesela? Eksi sonsuzla <clears throat> eksi sonsuzla arkadaşlar bir açık aralığı birleşim ne diyelim? İki ile üç arası. B şıkkı eksi sonsuzla bir arası birleşim. Şöyle iki ile üç arası diyelim. C şıkkı eksi sonsuzla bir birleşim. Hatta hep oraya öyle yapıyorum ama her zaman öyle olacak diye bir şey yok. Ee, iki ile artı sonsuz aralığı. D şıkkı arkadaşlar. Sallıyorum ama inşallah tutar. bir ile iki arası birleşim. iki ile artı sonsuz arası. Şöyle. E şıkkı da E, D şıkkına kadar olsun ya. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soruya bakın ve cevabı için size küçük bir sürprizim var. Evet. Buna bilmiyorum. Bir olmayabilir de çünkü salladığım için.
Ama bence var gibi geliyor bana.
Hocam,
Ha.
e, fark üç olmayacak mı? Bir de yani şıklarda bu da olmak olması gerekmiyor mu?
Nasıl üç olması gerekmiyor mu?
Hocam şimdi ben sonucu söyleyeyim mi?
Hı.
Hocam eksi sonsuzla bir arası birleşim, iki ile artı sonsuz arası fark üç.
Fark üç. üçü çıkaracağız. O zaman şunu diyorsun hocam, buradan üçü çıkartalım diyorsun. O zaman buradan da üçü çıkartayım. Buradan da üçü çıkartayım. Buradan da üçü çıkartayım. Şimdi oldu, daha iyi oldu. Tamam.
Doğru mu peki hocam?
Ha, doğru doğru Hatice, doğru. Evet. Şimdi anket başlattım. Herkes şu yandaki ankete bir cevabı yazsın bakalım. Elimin söylediği gibi ise herkes şu anket başlattım arkadaşlar. Yazsın bakalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Buyurun bakalım. Şu yandaki herkes ankete cevap verirse A, B, C. Evet. dokuz kişi vermiş. Cevabı oraya yazmayın. Yanından işaretleyin geçsin. Alparslan, Doğukan, Sadık gördüm yazdım. Başak, Emre, diğerlerini pek göremiyorum. Aşağı inemiyorum. Evet. Bu işi sevmiştim ama kafadan yazınca işte soru böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Başka? Mehmetciğim. Sen niye cevap vermedin Mehmetciğim?
Hocam bende anket gözükmüyor.
Niye? Anket, bilgisayarın sağ tarafında anket seçenekleri gözükmüyor mu? A, B, C, D diye.
Şimdi ben telefondan girdim de gözükmüyor.
Aa, o sıkıntı oluyor o zaman sende. Tamamdır. Anket sonuçlarını yayınla. Bakalım. yedi kişi C demiş, iki kişi A demiş, iki kişi de B demiş. Cevap C arkadaşlar. Neden C? Bu arada ben de şu küfte yapmaya <laughs> çalıştım ufacık bir yerde. Soruyu kendim yazıp kendim çözüyorum. C'yi yazalım arkadaşlar. C'yi işaretledim. Cevap C. Nasıl cevap C arkadaşlar? Şimdi burası x kare eksi üç x artı iki dediğim şey x eksi iki çarpı x eksi bir değil midir arkadaşlar? Bölü x eksi üçün karesi. Şimdi x eksi üçten iki tane var ya, o zaman buradaki üç dediğim ifade nedir? Çift katlı köktür. üç çift katlı. Hem de paydayı sıfır yapıyor.
O zaman bir köküm iki, bir köküm bir. O zaman diyorum ki bir, iki, üçü yazdım hocam. Şurası x'in katsayısı artı, x'in katsayısı artı. Burada da x'in katsayısı artı zaten. O zaman artıyla başlayacağım. Burası çift katlı kök değil miydi? Artıyla başladım. Çift katlı kökte işaret değişmezdi artı. iki bu kümeye dahildi, bir de dahildi. Kökle karşılaştım. Eksi, kökle karşılaştım. Artı. Benden büyüktür sıfır olduğu yerleri istiyordu. Burasıyla şurasıdır arkadaşlar. O zaman eksi sonsuza bir aralığı bir dahil. iki ile artı sonsuz aralığı iki dahil ama üç arkadaşlar paydayı sıfır yaptığı için ne yapmam gerekiyor? üçü çıkartmam gerekiyor dostlar. Ödül neydi hocam? Ödül değil, anket yapacaktım ya. <laughs> Ödül neydi? Anketti. <laughs> Canım anket yapmak istedi. İki, geçen ders denedim de sınıfta bir sınıfta. O yüzden denemek istedim tekrar. Arkadaşlar anlaşıldı mı bu soru? Sanırım az çok bu konuyla ilgili bir şeyler anlamışsınız bence. Gibi geliyor bana. Direkt Hüseyin ödülü soruyor. Ödül yemek mi falan mıydı? Hüseyin valla İstanbul'dayım. <laughs> Buradan ne yapabilirim? Sana ödül olarak ne vereyim Hüseyin biliyor musun? Soru vereyim soru. Bak bende bir sürü soru var. Soru atayım sana. Soru vereyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir tane soru yazacağım da ee, şöyle yazalım arkadaşlar. üç üzeri iki x, birazcık daha sorularımı zorlaştırıyorum. Değişik x artı beş diyelim. Bölü x eksi ikinin karesi küçük eşittir sıfır. Çözüm kümesi. He, şu an İstanbul'dayım. <laughs> Hava çok kötü burada. Masamdan belli değil mi? Pembiş bir masam vardı, kahverengiye döndü. Pembiş masam gitti. Yok ya, evet. Cuma günü Ankara'ya döneceğim ya. <laughs> Evet, buyurun. Şu an İstanbul'a takılıyorum ama. Evet arkadaşlar. Cevapları alayım. Emre olsaydı çözerdi. Emre zaten burada. Bak hemen cevabı verecek Emre. Çok kötü. Hava çok kötü arkadaşlar burada. Peki de kötü yani. Hava karanlık, kasvetli.
Evet. Şimdi bu soruda arkadaşlar bilmeniz gereken bir şey var. Size şunu söyleyeceğim. Karşımda arkadaşlar her zaman kök bulamam. Bu soruyu bilerek yazdım. Neden bilerek yazdım? Arkadaşlar birincisi burada not geçmem gereken bir şey var. Not. Bu mutlak değerli ifadeler arkadaşlar. Mutlak değer. Eğer mutlak değer görüyorsanız bu mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer mutlak değerin içini sıfır yapan değer arkadaşlar size çift katlı kökü verir. Bunu not olarak bir yere yazın arkadaşlar. Diyorum ki mutlak değerin içine sıfır yapan bir değer orayı ne yapar arkadaşlar? Çift katlı kök yapar. Yani size mutlak değerli bir ifade verilmişse eğer, mutlak değerli bir ifade verilmişse arkadaşlar, bunun içerisinde ne olacaktır arkadaşlar? Her zaman ve her zaman çift katlı kök olacaktır. Şimdi soruya bakalım. Kökleri neler? Bunu sıfır yapan değer kaçtır arkadaşlar? Eksi beş midir? O zaman x eşittir eksi beş ise burası nedir arkadaşlar? Bu eksi beş çift katlıdır. Nedir arkadaşım? Eksi beş çift katlı. X artı beş ya burası. X yerine eksi beş koyduğumda eksi beş çift katlı olmuş olur. Tamam mıdır dostlar? Mutlak değerin içinde sıfır yapan değer çift katlıdır. Onu bilerek yazdırdım. Mutlak değerli bir şey gelirse hani onu tek katlı olarak almayın diye. Şimdi bu burası böyle. Bunu yaptım. üç üzeri iki x'e sıfır yapan bir değer var mıdır arkadaşlar? üç üzeri iki x'e sıfır yapan bir değer var mıdır? Bakın sorularım gittikçe zorlaşıyor. üç üzeri iki x'e sıfır yapan bir değer var mıdır arkadaşlar? Yoktur. üç üzeri iki x'e hocam sıfır yapan değer yoktur. O zaman buradan kök yoktur. Buradan köküm yok. Bu gitti. Bunu öyle rastgele yazmış işte. Köküm yok. X üzeri eksi beş de burada eksi beş çift katlıydı. Aşağıya geçiyorum arkadaşlar. X eksi ikinin karesi. X eksi ikinin karesi ise arkadaşlar buradaki x iki nedir arkadaşlar? X iki. Burada da çift kök olmayacak mı? Çift katlı kök olmayacak mı arkadaşlar? Çift kök olacak. O zaman burada da çift katlı kök var. Neden? Çünkü iki tane var. X eksi iki çarpı x eksi iki aynı kökten iki tane var. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar işaret alırken, işaret alırken arkadaşlar ne yapıyorum? Hepsine bakıyorum. Şimdi iki var, eksi beş var. Eksi beşi yazdım. Çift katlı kök. Bakalım dahil mi dahil değil mi ona bakacağız. iki yazdım, çift katlı kök. Dahil mi dahil değil mi ona bakacağız. Şimdi diyorum ki arkadaşlar iki bu kümeye dahil midir? iki bu kümeye dahil midir arkadaşlar?
Dahil değildir. Çok güzel. Aferin size. iki bu kümeye dahil değildir arkadaşlar. iki bu kümeye dahil değilse o zaman içi açık olacak. Eksi beş bu kümeye dahil mi? Eksi beş bu kümeye dahildir. Neden? Burayı sıfır yapar. Eşitlik sıfır var. O zaman buranın içi dolu arkadaşlar. Tamam mıdır? İçi dolu. İşaretine bakıyorum. Arkadaşlar işaret incelemesi yaparken hepsine bakarsınız. Yani ee, kökü olsa da olmasa da bakarsınız arkadaşlar. Şimdi zaten burasıyla ilgili bir şeyim yok. Yani artılı zaten. Her halükarda burası eksi bir ifade değil. Şurası artılı. E burası da artılı değil mi arkadaşlar? Ne olursa olsun sonuç hep artılı gelmeyecek mi? O zaman sona artıyla başlıyorum. Artı. Çift katlı olduğu için işaret değişmeyecek. Artı. Çift katlı olduğu için işaret değişmeyecek. Artı. E, o zaman baktığımda hep artı değil midir arkadaşlar burası? O zaman çözüm kümem nedir arkadaşlar? Benden küçük eşittir sıfır istiyordu. Olmadığı için boş küme olacaktır. Ama e, şöyle bir şey var. Boş küme ama burada dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Boş küme ama aynı zamanda boş küme değildir tam olarak. Kimse bana onu söylemiyor. Neden boş küme değildir? Soru yanlış değil. Burada iki değeri, iki değeri eksi beş var ondan. Buradaki iki değeri arkadaşlar ne olacaktır? Hayır, eksi beş ile iki arasında bir alırsam burası S mi gelir? Negatif mi gelir? Eksi iki ile arasında sıfır var. sıfır koyduğunda ne geliyor burası? Bunu söyleyeyim. Şuradaki iki değeri bunun tanımsız yapmıyor mu arkadaşlar? İki tanımsız yaptığı için normalde çözüm kümem boş küme ama bu ikiyi ne yapmam gerekiyor benim? Çıkarmam gerekiyor. Yani iki olmayacak bu kümenin içerisinde. Anlaşıldı mı olay? Bence bunu büyük eşittir sıfır soralım, daha güzel olur soru ya. Büyük eşittir sıfır sorarsak. Bence büyük eşittir sıfır sorarsak daha güzel olur soru. Daha çok karışacak. Büyük eşittir sıfır olarak onu düzeltelim arkadaşlar. Daha güzel olur sorumuz çünkü. Diğer türlü şey oluyor. Biraz kafa karışıyor. Büyük eşittir sıfır olduğu zaman arkadaşlar reel sayılar olur. Reel sayılardan kimi çıkartmam gerekir arkadaşlar? İki tanımsızlık yaptığı için ikiyi çıkartmam gerekir. Böyle daha güzel oldu. Soru. Büyük eşittir sıfır olunca. Eksi beş de sıfıra eşitleniyor. E tamam, eşitlik var zaten altta. Mehmet, eksi beş koyduğumda sıfıra eşitleniyor ya.
Çözüm kümesi eksi beş olması mı lazım? Yok, sildim soruyu zaten. Soruyu sildim. O kısmı sildim. O kısımda çünkü karışıyor. Büyük eşittir sıfır yaptım o yüzden. O yüzden diyorum ki büyük eşittir sıfır yapınca tüm reel sayılardan şu iki tanımsızlık yaratıyor ya, ikiyi çıkardım. Daha rahat oldu benim için. Oldu mu? Soru küçüktürden büyüğe geçmiş. Küçük küçük olduğu zaman bir sıkıntı yaratıyor bana. Önceki halinde boş küme alıyorsa ama eksi beşi eksi beş olması mı lazım? Eksi beş sıfır yapıyor. Niye eksi beş alayım ki o zaman? Eksi beş sıfır yapıyor. O kümeye dahildir. Tamam, eksi beş sıfır yapıyor. O kümeye dahildir. Tamam, ha, olur olur. Aynen aha. Aynen aynen dediğin gibi. Aynen. Tamam. Çözümüm var olur. Tamam doğru. Tamam tamam doğru dedin. O yaptığımız deminki ya şeydi, sıkıntılıydı yani. O yüzden düzelttim tekrar. Doğru söylüyorsun. Yanlış değil. Anladım ben de. Ben senin demek istedim. Tamam mıdır arkadaşlar burası? Hocam zil çalacak, ben gidiyorum. Geç, nereye gidiyorsun? Daha iki dakika var. Evet, tamam. Madem öyle e, bir tane ben size sorayım. Ben bir tane sorayım da öyle gideyim. X kare artı x artı yedi arkadaşlar karesi diyelim. Karesi çarpı x eksi üç bölü e, ne diyelim? X eksi x artı birin karesi. Artı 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 büyük eşittir sıfır diyelim. Çözüm kümesi nedir? Buyurun. Çözüm kümesi nedir? Bu da size o zaman ödev olarak kalsın, tamam mı? Büyük eşittir sıfır eğer sıkıntı çıkartırsa onu küçük eşittir sıfır diye çözebilirsiniz arkadaşlar. O da bir sıkıntı yaratabilir size. E, o yüzden yani dikkat edelim buna. Tamam. O zaman bu soruda size ödev kalsın. Tamam mıdır? Kendinize şu anlık çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.